10 geceler giriyor. 10 geceler giriyor. Ben sohbeti 7'ye niye aldım? Son bu önümüzdeki 2 hafta namazlar kılacağız. İhya namazları kılacağız. Onun için aldık da. Şimdi önümüzdeki haftayı söylüyorum. Önümüzdeki hafta Perşembe, Cuma bağlayan gece 10 gecelerden biridir. Yani 3. gecede olsa o 10 gecelerin son 3 gecede bir fazilet farkı var. Öbürleri 10'u da eşit. Ne bakımdan eşit? Tirmizi'de sahih hadis var. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, ya'dilu küllü leyletin bi kıyâmi leyletil kadri. 10 gecenin her gecesi, son gece bayram gecesi yani. De bitiyor 10 gece. Her gece Kadir gecesini ibadetle ihyaya denktir. Yani Kadir gecesi gibidir demiyor. Gibidir de biraz şey olabilir teşbihte. Gibidir de bir şey olmaz ama denktir diyor. Denk ne demek denk? Aynı şey demek. Ben de vallahi billahi yemin ediyorum sana, haftaya perşembe, bu 10 gecenin hepsi. Haftaya biz burada buluştuğumuz gece Kadir Gecesi'ne 27. gece ne kadar değer veriyorsun ki 27. gecenin o sene Kadir Gecesi midir değil midir olduğu da şüpheli, çünkü Kadir Gecesi geziyor. Şimdi 27. gece Kadir Gecesi diye yemin edebiliyor muyum? Edemiyorum. Ama bu 10 gecelerin hepsi Kadir Gecesi'ne denktir diye yemin edebiliyor muyum? Ediyorum. Çünkü Kadir Gecesi hangi gece olursa olsun, Kadir Gecesi hangi geceyse diyor, bu 10 gecelerin her biri Kadir Gecesi'ne denktir. Bir Ramazan'da kaç tane Kadir Gecesi arıyoruz? Bu 10 gecede hepsi Kadir Gecesi. Hiç aramana lüzum yok. Ne anlatacağım daha sana? Kadir Gecesi arıyorsun. Ramazan'da canın çıktı. Aa, Kadir Gecesi. 27 Mayıs Salı'nın akşam ezanı okunduğunda Zülhicce-i Şerife giriyor. Yani 10 gecelerin ilk gecesi giriyor. Çarşambaya bağlı. Yani 27 Mayıs, bunlar çok önemli. 27 Mayıs Salı, akşam ezanı okunduğu zaman Zülhicce'nin ilk gecesi giriyor. Çarşamba günü biri mi? Biri. Onu konuş bana. Peki, ben size durumu anlatmaya çalışıyorum. O gece Kadir Gecesi'ne denk. Vallahi denk, billahi denk. Tirmizi hadisi yalan söylemez haşa. Allah Teala yemin ediyor. Ne buyuruyor? Vel fecri, imsak vaktine yemin ederim.
Çünkü gece gündüzden ayrılıyor, karanlık nurdan ayrılıyor. İşte efendim neslehu minun nehar feyda muzlimun, işte neyse böyle acayip bir olay oluyor. Dünyada böyle bir olay yok derdi Efendimiz. Bir saat evvel dağları görmüyorsun derdi. Bir saat sonra pire atlasa görüyorsun derdi. Bu nasıl bir şeydir derdi. İmsak vaktinin önemi var. Fecir. Şimdi burada tan yerinin ağarma vakti olan fecre diyor. Ondan sonra burada yemin ediyor. Allah boş şeye yemin etmez. Mevla bir şeye yemin ediyorsa o şeyin önemine dikkat çekmiş oluyor. Burada bunun manası gündüzün evveli yani zaten. Ancak bundan maksadın ne olduğu hakkında bazı alimler ihtilaf etmişlerdir. Ancak İmam Dahhak çok büyük bir müfessirdir ve bilmiyorum tabiinden midir, tebe-i tabiinden olabilir. He? Ona bak, İbn-i Müzahim radıyallahu anh, bunlar çok büyük velilerdir. Onlara göre, bu da önemini arz ediyor. Vel fecri, eğer imsak vaktine, tan yerinin ağarma vaktine yemin ederim manası var. Bu her günün sabahına yemin ediyor. Çünkü o çok büyük bir olay oluyor. Gece gündüzden ayrılıyor. Bu tamam. Diğer manaları buna göre ahdi zihnidir. Ahdi zihni için olursa elif lam var ya, vel fecri, el, el. O elden çıkıyor. El, ahdi zihni için olursa elif lam, her günün imsak vakti, umumi. Ahdi harici için olursa özel bir sabah. Şimdi bu özel sabah hangisidir? Üç tane rivayet önümde görüyorum. Bu üç rivayetten İmam Mücahid'e göre Kurban Bayramı'nın imsağı, sabah vakti. Ebu Zübeyir radıyallahu anh, Cabir radıyallahu anh rivayet, Arafe gününün sabahı. Arafe gününün sabahı. Ondan sonra diğer Ebu Zübeyir radıyallahu anh'dan orada diyor Arafe günü sabahı 10 gecelerden murat Zilhicce'nin 10 gecesi. O zaten müttefakun aleyh 10 gece. İmam-ı Dahhak ve İbn-i Müzahim Hazretlerine göre ise o fecre, o imsak hangisidir? Kurban Bayramı sabahı hakkında bu yemin olabilir. Arefe günü sabahı hakkında bu yemin olabilir. Özellerde bu üçü var. Üçüncüsü de Zülhicce'nin ilk sabahı. Yani önümüzdeki çarşamba gününün sabahı, Zülhicce'nin ilk sabahı oluyor ya, ya vel fecri o sabaha yemin ederim diyor. Bazı müfessirler bu manayı vermiş. Bu ne demektir? O sabahın önemine Allah dikkat çekmek için ona yemin ederim diyor. Burayı önemseyin. Çarşamba sabahı namazından itibaren artık hep cemaatle kılın. Kurban Bayram sabahı namazına kadar hep kılın ama Arada gevşetiyorsanız bu 10 gecenin Kadir Gecesi'ne denk ya, yatsıyı cemaatle kılsan, sabahı cemaatle kılsan, arada çok ibadet yapamasan bile, sırf ikisinde Sahih Müslim hadisi bütün geceyi ihya sevabı var. Onun için bu 10 gecelerin, yani 27 Mayıs Salı akşam namazı dahil başlıyor. Yatsı dahil. Akşam yatsıyı cemaat, sabah namazın cemaat. Sakın kaçırmazsanız sonu Kurban Bayram gecesi ve Kurban Bayram sabah namazıdır. Bayram namazı sonra kılınıyor zaten. Önce sabah namazı. Burada 10 gecede tulum çıkarırsınız, sevabı koyacak yer bulamazsınız ve Kadir Gecesi'nin ihya sevabı alırsınız. İlaveten namazlarda kılarsanız, oho, onun keyfine doyma. O zaman tam ihya olur. Şimdi onun için önümüzdeki Perşembe bu itibarla çarşamba gecesi bir oluyor, çarşamba ve perşembe iki oluyor. Üçüncü gecesi biz buradayız. Zülhicce'nin üçüncü gecesi. Yani o gecede Kadir Gecesi'ne denk midir? Denktir. Ayrıca Cuma gecesidir. Zaten bayram da Cuma gecesine denk geldi bu sene. İnşallah gelirsiniz. Çünkü bayram gecesini ibadetle ihya eden kalbi ölmez, iman nuru sönmez. Bayram gecesi ihyası, Berat gecesi ihyasına denktir. Bayram gecesi iki tanedir. Bunların ihyası hakkında çok hadis var. Onun için sohbeti biz son gecede bırakmayalım. Bayram gecesinde ihya edelim inşallah. Ama çok uzatmayalım. Çünkü kurban var sabah. Geceler kısa. Herkes kurbanıyla meşgul olacak. Erkenden sizi sohbeti ondan 7'ye aldık. İnşallah Rahman ki hani erken bırakalım. Ama o gecede bir bayram gecesi namazı arıyorum. Tam rivayetlerden size de uygun bir şey kılarız inşallah. Ama kısa bir şey arıyorum tabii.